Ya canım çok sıkılıyor ya. Oo, ya canım çok sıkılıyor. O kız ne kadar güzelmiş ya. Gideyim bir yanına. Merhaba güzel kız, tanışabilir.
Evet, tanışabiliriz yakışıklı.
Ya ben seni çok sevdim ya.
Ben seni çok sevdim.
Aa, orada bir tane çocuk ağlıyor lan. Niye ağlıyor acaba, gidelim mi?
Evet.
Aa, lan çocuk niye ağlıyorsun?
<laughs> Annemi babamı kaybettim. Şimdi benim ailem olabilir misin?
Evet, biz senin anne baban olabiliriz, tamam. Merak etme. Hadi gel.
Ben senin annen olabilirim.
Tamam, o sefer bir tane arabadan gidelim, tamam mı? Gel çocuk, takip et beni.
Ne diyor?
Herkes arabaya oturdu mu? Tamam, o sefer gidiyoruz.
Oturdu.
Sizi güzel bir eve götüreceğim ya. Artık benim ailemsiniz, evet.
Gerçekten.
Güzel güzel kıyafetler alacağım. Eğleneceğiz ya bizim evde. Değil mi aşkım?
Tamam peki. Evet. Evi beğendim, çok güzel. Ben de evi beğendim, çok güzel.
Tamam Uşar, ben de benim. Gel bakalım bir evin içine ya. Tam bakmadık ki daha.
Orada muz var.
Bakalım, gelelim. Oo, burada bir tane divan falan var. Burada da garaj var. Yakında buraya da araba koyuyoruz.
Aa, burada tuvalet var.
Burada da bir tane tuvalet var. Bakayım.
Bak oraya gel.
Vay.
Evet.
Aa.
Aa. Burası nerede? Burası eğlence yeri var burada. Oha, burada bir şey buldum. Bu ne? Ne şey var ya, ne gideyim. Aa, gideyim babamın üzerine deneyeyim bunu. Havalı bir şey bu. Neyse babamın üstüne deneyeyim bunu. Baba bu ne? Hayır oğlum, o kötü bir şey.
Hayır oğlum yapma. Hayır hayır hayır.